Abdullah, Abdullah.
Buyur abi.
Ne yapıyorsun lan, ne oldu?
Şişe devrildi abi yere ya. Onu temizliyorum.
He iyi. Tamam mı araba?
Tamam tamam ya, yükledim. Sıkıntı yok.
Lan o devrilen şişe bizim arabaya kolduğun eksik koli moli olmasın bak. Bak ben bunları satacağım bak, ben bunları para veriyorum ha.
Yok abi ya, şuradaki kolden devrildi.
He oğlum siz bunları buraya nasıl yüklüyorsunuz la zaten?
Abi şurada forklift var ya.
He.
Ha işte onunla yüklüyoruz.
Oğlum onun boyu o kadar yetiyor mu lan, o kadar yukarıya kaldı baksana.
Abi onun daha büyüğü var. O şu an burada değil, o diğer falan şeye gitti. Yere gitti. Ben bununla çalışıyorum burada.
He anladım. Bak Abdullah ne diyeceğim sana.
Ne oldu abi?
Şuradan iki tane daha atsana ya. Bir meyve suyu bir de cips at.
Ya abi dur gözünü seveyim ya. Kağıttan ne yazıyorsa onu koydum verdim ben sana.
Oğlum sen benim dediğimi yapsana la.
Niye abi ya, ne olacak?
Oğlum manyak mısın? Eve götüreceğim ya. Eve götürüp bırakacağım, onu da ben içerim. Hep şeye götürüyoruz. Markete götürüyoruz ama olmuyor böyle.
Abi ya sen de bizi koparıyorsun ha, parasız iş mi var?
Oğlum nasıl parası iş yok? Seni biz buraya boşuna mı soktuk lan çalış diye?
Ya abi ya yapma gözünü seveyim. Bak işten buradan da atılırsam sıkıntı olacak.
Oğlum sen niye benim yüzüme bakmıyorsun lan konuşurken?
Abi elimde iş var ya, görmüyor musun?
Allah aşkına ya. Of. Sen şimdi bana şey vermiyorsun mu? Meyve suyuyla cips vermiyorsun mu?
Ya abi ne yapacağım meyve suyuyla cipsi? Git başımdan ya. İşten mi attıracağım beni?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen benim dediğimi yapacaksın. Şu arabaya patron matron görmez. Ben bakıyorum dışarıya. Sen oradan bir kutu cipsle bir kutu şey at. Meyve suyu at arabaya.
Ya abi bak başımıza iş gelecek senin yüzünden ya. Hep senin yüzünden girdiğim işlerden çıktım bugüne kadar.
Oğlum bak dediğimi yapar mısın ya? Oğlum bir şey olmaz lan, korkma. Sen sadece at.
Of of. Tamam abi atacağım hadi. Bak sen bir gelen giden var mı?
Tamam hadi, seviyorum seni. Abdullah at at, gelen yok. Helal olsun be Abdullah, işini iyi yapıyorsun ha.
Ya abi çarpılacağız bir gün bak ha.
Allah yok yok. Allah bir şey olmaz ya sana. Sen oğlum daha çok kişi çarparsın sen böyle.
Ya böyle deme bak.
Öyle deme diyor. Geleceğin gelmiş geçmiş en iyi dızcısı seni.
Ah abi ah ah. Hep senin yüzünden. Senden öğrendik bunları.
Ya bırak şimdi. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz, yine geleceğim. Bir hafta sonra falan gelirim tekrar almaya malzeme.
Gözünü seveyim abi bak. Bu sefer bir şey isteme benden gelince.
Tamam sen hasta mısın ya?
Biraz gripim ya, sesim bok gibi çıkıyor zaten, görmüyor musun?
He iyi madem. İyi hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Tamam abi bay bay. Hadi.
Bugün Ford Transit modu ile yolculuk yapacağız. Ford Transit'imize malzemelerimizi yükledik Abdullah'tan. Şimdi Yalova feribotuna doğru yolculuk yapacağız. Orada benim marketim var. Markete malzeme götürüyorum arkadaşlar. Tabii ki koli de kendime aldım. Bunu da eve bırakacağız. Yol üstünde zaten evim. Hemen şöyle yavaştan bir yolumuza çıkalım. Şu aracımızı bir el frenini indirelim. Zaten inikmiş kardeşim. Evet zaten inik olan el frenini. Görüşürüz hadi. Oy, kornesi ilk defa düzgün çalışan bir araç. Evet. Bu arada sesleri falan da güzel. Ya nereye vurdun yine ya? Sesleri falan da güzel. Bayağı hoşuma gitti. Bayağı bir hız yaptım. Bastım aracı açıkçası. Güzel de gidiyor. Yalnız şeyinde bir sorun var. Fazla devirli gittiğin zaman devamlı sesi kesiyor. Onu da göstereceğim size şimdi. Şuradan ilk önce bir çıkalım. Ya bizim Abdullah işte kerata ya. Yani bizim mahallede büyüdü çocukken. Geldi burada buraya işe soktuk bunu. Burada çalışıyor. Abi istediğimiz şeyi de yapmayınca böyle sinir oluyor. Ya tabii korkuyor çocuk. Ne yapsın? Takılıyoruz biz ona. Halbuki ben onların parasını vermişim. Takılıyoruz işte, korkutuyoruz onu. Aslında yapmamak lazım ama. Neyse acıma yetime gelir. Neyse tamam dön hadi gidelim abi. Abdullah ya. Biraz saf bir çocuk kendisi. Ama sorun yok. Öyle takılıyoruz, eğlenceli vakit geçiriyoruz. Allah günah yazmasın ne diyelim kardeşim. Öyle bir dönelim abi.
Yalova'ya doğru. Bir saniye kardeşim. Polis de önümüzde gidiyor ama polis de bize, amcalar bize ceza yazmasaydı bugün ya. Ha? Bak bak gidişe bak bak. Bak nasıl kapattım gördün mü? Öf. Polis gidiyor ya önde, fazla basamıyorum şimdi. Şöyle Ankara yoluna dönelim. Polis önümüzden çıktı mı? Çıktı. Yapıştır. Bas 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 bas. Görüşürüz polis abi. Amcalara selam. Patlamaya devam. Tamam devam devam devam. Tamam. Gaza gelmeye gerek yok şimdi. İleride bir gişemiz var. HGS'den bir geçelim, sonra yola doğru bir yapıştıralım diyeceğim de buradan gitmeye yol yok kardeşim ya. Ha, buradan gitmeye yol yok ya. Önde harfiyat gidiyor. Bizim Oğuzhan mı lan o? Önde harfiyat gidiyor. Tam şaka şaka, bu videoda olsa yok. <laughs> Her an bir yerde fırlayacak gibi gelmesin size, yok arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Sesleri duyuyorsun değil mi? Öf, sesler muhteşem değil mi aracın ya? Ha? Efsane sesleri yok mu? Vallahi yapımcıların ellerine kollarına sağlık. Videonun altında linkini bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Bir önceki Ford'dan hayır gelmedi, inşallah bundan gelir. <laughs> Bir önceki Ford'dan pek hayır gelmemişti. En son kereste taşıdık. Keresteyi başımıza geçirdiler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kocaeli sınırı. Şimdi şuradan tekrar çıkacağız. Baya bir geniş yük gidiyor önümüzde. Hemen şöyle bir çıkalım. Ya o az önceki seslendirme neydi, Abdullah seslendirmesi ya? Böyle hasta olmuş, grip olmuş da sesi böyle çatal çıkarmış gibi, böyle çıkmazmış gibi bir sesle seslendirdik onu. Affedin arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Her zaman ses yapamıyorum. Benim de böyle bir yeteneğim yok kardeşim. Evet, biraz akıllıyım ama böyle bir yeteneğim yok. Ne abi? Hiç böyle düşünmemiştik biz bu işe başlarken çünkü zamanında. Hiç böyle hayal etmemiştik. Birilerini seslendireceğimi falan hiç hayal etmemiştik. Ben şöyle girip videomu çekiyordum ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ford Transit modu ile beraber bir gezeceğiz. Aracı inceleyeceğiz. Aracın işte şurasında şu var, burasında bu var gibi videolar çekiyordum. İşte tır videosu. Arkadaşlar bugün Mercedes'in tırı var altımızda. Bununla beraber yolculuk yapacağız. Yine oyun hakkında konuşacağız falan gibisinde videolar çekiyorduk. Şimdi ne? Abdullah! Oradan iki paket attın mı? Atmadım abi, sen ne yaptın? <laughs> Böyle seslendirmeler dönüyor abi. Biz nerede, nereye geldik? Neler yapıyoruz anlamadım ki. Dur birazcık yapıştıralım şurada. Şöyle bir bas abi, bas. Bas, yapıştır. Bugün çok enerjik video çekiyorum nedense. Bak nasıl gidiyor, bak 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 bak. Öf öf, bas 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 bas. Şöyle Gebze ayrımından bir çıkalım. Bu arada 140'lara falan çıktım chat az önce. Manyaktı manyak, öf. Arabanın şeyi güzel bu arada. Yol tutuşu falan çok iyi. Hız yapılabiliyor istediğiniz gibi. O rahatlığı, o güzelliği var. Hemen şöyle bir yavaştan geldik. Bize navigasyon falan gerekmiyor arkadaşlar. Bu arada şeydeyiz, TR Extended'dayız. Haberiniz olsun. Öyle HGS'den bir geçiş yapayım ben hızlıca. Roket gibi HGS'den bir geçişimiz var abi. Sonra kendimi tekrar sol şeride atayım. Bir daha sol şeride atayım. Acil yetişiyoruz ya. Aa, dükkanda malzeme kalmamış. Meyve suyu kalmamış dükkanda. Cips kalmamış. Biliyorsun çocuklar falan cipsi falan çok sevdiği için meyve suyuyla. Kola da seviyorlar gerçi de. Biz de onun için marketimize malzeme yetiştiriyoruz. Ekspres turizm yolda. Bu arada aracı şöyle dıştan bir göstermem gerekirse küçük, minnoş, tatlı mı tatlı, kaliteli bir Ford Transit modu. MK kaç bu? MK 6 mı acaba? MK neyse ya boş ver ama çok da umurumda değil. Mikrofonu kırdım az önce chat. Her neyse öyle birazcık yapıştıralım. Şimdi döneceğiz, şu yoldan geri geleceğiz. O yüzden fazla yapıştırmayalım. Şuradan çıkacağız çünkü. Fren tutmuyor ama. Ama Ford'un freni biraz tutmuyor gibi geldi bana. Heh, tamam buraya da girdik. 40 RA 688 plakalı aracı bulunduğu yerden lütfen kaldırmanız önemli rica olunur. Bu arada 2 dakika eve uğrayacağım. Oraya dediğim gibi meyve suyunu falan bırakmam lazım, cipsi. Tabii evdeki çocuklar da yesin değil mi? Hanım falan yesin evdeki. Hadi kardeşim ne kadar yavaş gidiyorsun ya. Bak bak sese bak, görüyor musun? Öf, kesiciye falan giriyor mu acaba ya? İşte hiç denemedim ama girmiyor galiba. Dön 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 dön. Bas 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 bas. Bak hızlanınca o kesinti sesi var ya, öyle bir durum var. O da olmasa var ya efsane ya. Ama yine de çok iyi bir mod. Eğer isterseniz bu araçla beraber biraz daha video gelebilir. Benim gerçekten hoşuma gitti sesi falan, gidişi falan da efsane. Bununla bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. TÜBİTAK nasıl gidiyor ya? Dön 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 dön. Yapıştır yapıştır yapıştır. Şimdi eve bir gideyim. Eve şu meyve sularını falan bir bırakayım. Sonra hemen gelelim. Tekrar şeye gidelim. Buradan yukarı çıkacağız arkadaşlar şöyle. Şöyle şu apartmana doğru bir gideyim. Şurada hemen üst kata bir malzemeleri bırakıp geleyim arkadaşlar. Hoppa. Stop edelim arabamızı. Hatice! Kız Hatice! Kız Hatice! Bak şuraya malzeme bırakıyorum. Al bunları buradan. Tamam tamam bırak oraya alırım. Tamam hadi görüşürüz. Ben işe gidiyorum. Tamam. Allah'ım hepsinin sesi de aynı ya. Hepsinin sesi de aynı ya. Of. Çamaşırlarını asmış oraya. Kırmızı donunu asmış arkadaşlar ya. Ondan sonra bizimki de diyor ki niye milletin öterbisine bakıyorsun? Ne yapayım, gözümün önüne asmış onu oraya. Nasıl bakmayayım ki? Allah Allah. İşe geç kalacağız ya. Allah Allah. Bu nedir ya? Hatice de bakmıyor ya. Yengeniz bu arada Hatice arkadaşlar. Haberiniz olsun. Devam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yetişeceğiz abi. Limana doğru bir gidelim. Feribota doğru bir gidelim. Feribotun oradaki markete malzemelerimizi bırakalım. Bizim acaba şeyler, elemanlar malzemeleri dizdi mi ya, diğer malzemeleri? Ha, onu merak ediyorum. İnşallah dizmişlerdir. Dizdilerse bayağı iyi. Çünkü orada meyve falan vardı. Onu dizmedilerse var ya, onlara ben şimdi o meyveleri teker teker sokarım, montalarım böyle tık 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 tık. Ama buranın yolları da biraz tehlikeli, böyle virajlara şeyden giriyor ama önden bir araba çıkarsa bam! Direkt ölürüz burada. Hop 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 hop. Dön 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 dön. Tamamdır. Devam. Eski Sisar Topçular seferiyle hizmetinizde. Şöyle bir geldik arkadaşlar buraya. Oo, meyveler falan burada duruyor. Abi sıkıntı. Ben size sorarım lan şimdi. Gelin lan hadi. Allah Allah ya. Bu nedir ya? Gözünü seveyim arkadaşlar. Böyle iş mi olur ya? Böyle iş mi olur kardeşim? Bu meyveleri niye almadınız? Ayol alacağız şimdi abi dur. Ya ne ayolu, gözünü seveyim. Bunları alın buradan dizin içeri demedim mi ben size? Tamam tamam alacağız, bekle ya. Bak bir de karşı geliyor ya. Bir de karşı geliyor. Çabuk gözüm görmesin, bunların hepsi içeri taşı. Tamam ya of. Allah Allah ya, kafayı yersin arkadaşlar. Bunlar niye böyle ya? Of. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bunu indirin aşağıda var. Hadi bay bay.